Hello and welcome to Aras Bird Station. Today we have caught a very special bird. We have caught the world's biggest owl, an eagle owl. So this bird was caught in Raptor 3 in the net first morning. And we have actually put a transmitter on the back so we can follow where this young eagle owl will go. Maybe it will breed in the mountains here, maybe it will go further, no one knows.
Aras Kuş Araştırma ve Eğitim Merkezi'nde bu sezon halkaladığımız önemli türlerden biri de puhu baykuşu. Puhu baykuşunu ilk kez halkaladık ve uydu vericisiyle takip etmeye başladık. Puhu baykuşu çok önemli bir yırtıcı. Genellikle yerel bir tür ve Aras Vadisi'ni boylu boyunca kullanan, hem yuvalama alanı hem de beslenme alanı olarak kullanan çok önemli bir tür. Genellikle dağlık alanlarda ve ormanlarda ve kayalıklarda yuvalanıyorlar. Ancak özellikle Aras Vadisi gibi sulak alanlara yakın bölgelerde de avlanmaları ve besin kaynakları açısından da çok önemli. Bu tür yerlerin korunmasının ne kadar önemli olduğunu bu projeyle de daha iyi anlıyoruz. Çünkü yalnızca 10 günlük bir süreç içerisinde izlediğimizde Aras Vadisi'nin neredeyse tamamını beslenme alanı olarak kullanıyor. Bu açıdan da çok önemli bir alan burası. Korunması gereken çok önemli bir alan. Puhu baykuşu boyu 70 santime, kanat açıklığı da 2 metreye varan önemli bir baykuş türü. Yaşayan en büyük baykuş türlerinden bir tanesi.
Wow. Oh my God.